Vatandaş diplomat olarak ülkemi nasıl temsil edebilirim? Senin için faydalı olabileceğini düşündüğümüz birkaç tavsiyemiz var. Öncelikle sosyal medyayı etkin kullan. Günümüzde iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmelerle birlikte bilginin yayılma hızı da giderek artıyor. Sahte bilgi ve haberler internet ve sosyal mecralar vasıtasıyla topluma kolaylıkla yayılabiliyor. Devletler de sistematik olarak dezenformasyon kampanyalarına maruz kalabiliyor. Ülkemiz aleyhine yürütülen bir dezenformasyon kampanyası ya da ülkemizin itibarını zedelemeyi hedefleyen bir sosyal medya paylaşımıyla karşılaştığında sen de görüşlerini paylaşmaktan çekinme. Sosyal çevrende gerçekleştireceğin yapıcı diyaloglarla ve sosyal medya paylaşımlarınla ülkemize yönelik olumsuz algıların önüne geçebilirsin. Uluslararası basını yakından takip et. Uluslararası medyayı takip ederek entelektüel ve kültürel birikimini sağlamlaştırabilir, küresel gelişmeleri daha iyi analiz edebilirsin. En az bir yabancı dili iyi derecede öğren. Dil öğrenerek farklı kültürleri tanıyacak ve yabancı arkadaşlarınla daha samimi bir iletişim kuracaksın. Bulunduğun ülkeye uyum sağlamaya özen göster. Öz değerlerini yitirmeden bulunduğun ülkenin kültürüne ve sosyal yaşantısına uyum sağlayabilirsin. Etkileşimde olduğun yabancı halklarla ülkemiz arasında kültür köprüleri kurabilir, Türk kültürünü yakından tanımalarını sağlayabilirsin. İlişkilerini karşılıklı anlayış ve hoşgörü temelinde inşa et. Kültürel farklılıkların saygıyla karşılandığı ortamlarda ilişkiler de daha sağlam temeller üzerine kurulur. Karşındakini dinle, farklılıklarına saygıyla ve hoşgörüyle yaklaş. Sivil toplum kuruluşlarında aktif rol al. Siyaset, ekonomi, kültür, spor gibi alanlarda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarında aktif rol alarak bulunduğun toplumdaki etkinliğini arttırabilirsin. Türk misafirperverliğini göster. Farklı milletlerden arkadaşlarını evinde, iş yerinde ya da okulunda ağırlayabilir, onlara kültürümüzü ve geleneklerimizi yansıtabilirsin. Sahip olduğun değerlerle bulunduğun toplum için bir zenginlik olduğunu unutma. Bulunduğun ülkede Türkiye'yi çok iyi bir şekilde temsil edeceğine yürekten inanıyoruz. Biriktirdiğin anıları ve yaşadığın tecrübeleri bizlerle Vatandaş Diplomat hashtag ile paylaşmayı unutma. Daha fazla bilgi için Vatandaş Diplomat El kitabına başvurabilirsin.